Bugünlük ben hastayım ama hasta olduğum için video çekeyim ya. Ekranımı değiştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar siz bence şunu yüklemeyin bak. Size ok göstereceğim. Böyle, böyle, böyle. Bunu yüklemeyin, bu çok reklamlı. Zor yapılıyor. Benim eski ekranımı gösterebilirim ama gösteremem maalesef. İsterseniz eski ekranımı göstereyim. Gir buraya. Lili ralila tum bombardino crocodilo lili ralila bombardino crocodilo tun tun. Arkadaşlar ben buradan kaç tane karakter seviyorum söyleyeyim mi? En çok tun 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 tunu seviyorum. Bir tralela'yı seviyorum. Bir lili'yi seviyorum. Ve bonbombini guzini seviyorum. Hmm. Bakın şimdi. Ne eski ekranımı alayım mı arkadaşlar? Size eski ekranımı göstereceğim arkadaşlar. Eskiden ekranım böyleydi. Reklam. Arkadaşlar ben oyun video ben üstteki şey var ya. Bak bu buraya çıkıyoruz. Bura, buradaki ok gösterecekken beyaz yapalım. Ok göstermiyor ki ama. Gösterse arkadaşlar. Bakın şimdi. Buraya bastım, tamam mı arkadaşlar? Buraya bastım. Sonra buraya, buradan çıktım. Buraya bastım. Buraya bastım. Bakalım. Eski ekranım geldi. Ya bu mu oldu ya? Arkadaşlar değiştirdim yanlışlıkla. Ama bu da bu güzel ya. Eski ekranım değil ki bu arkadaşlar. Eski ekranım olsaydı az önce ee, video çekeyim dedim ama hastayım. <sighs> Hastalıktan kendimi koruyordum ama bu son video çekeceğim. İyileşene kadar şey ee, iyileşene kadar hastayım ya. İyileşene kadar size video çektireceğim. Şu an hastayım. Konuşmamam gerek. Karnım ağrır. Terledim. Konuşmasam iyi olacak.
Arkadaşlar ben kaç tane artık diyorum şey video kendisi kapatıyor diyorum. Her zaman onu diyorum ya. Galiba diyorum da video kendisini kapatıyor diyordum öbürkü videoda. Bu dün değil.
Bahar temizliği ürünlerinin
Ay yürü git ya, yeter.
sekiz yirmi bir Mayıs tarihli
Az kalsın videoyu kapatacaktım arkadaşlar. Eski ekranımı alacağım. Eski eski eskici. Eskici ne alacağım? Eski eski eski. Eskici eskici. Susacaktım da arkadaşlar, susuyorum. Ya da konuşayım arkadaşlar.
Bahar temizliği ürünlerinin
Ya ha bu kalsın ya, bu güzel mi? Arkadaşlar bu güzelse abone olup like atın bir de. Bak ben arkadaşlar ben like çizmeyi bilmiyorum. Like abone olmayı çizeyim mi abone? Abone olalım. Abone abone çizelim abone. Aboneyi ben zor yapıyorum da. Abone olmayı. Şöyle yapalım. Hmm, abone abone zor. Şey mavi like. Konuşun. Yine oyun yükleyelim. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bayağı kedi sildim. Bakın göstereyim, kedi yok. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın. Yanlışlıkla sildim onu. Ama artık bulamıyorum. Ee, ne yüklesek, ne yüklesek, ne yüklesek, ne yüklesek, ne yüklesek. Bakıyoruz vallahi. Bakın. Sonic. Bakayım bu oyunun resimlerine. Güzelmiş. Hmm, başka başka başka. Bakın şimdi susun yoksa sesiniz size gelir. Şaka şaka arkadaşlar. Hmm. Bir saniye. Ne ekleyelim? Çöp atan. Ama hileye girmemiz gerek. Hileli. Happy Mod bunun adı. Happy Mod'a girdik. Happy Mod. Happy Mod. Happy Mod. Sallayacağız mı? Tamam salla salla salla.
Not işte arkadaşlar böyle. Happy Mod'a girmedik lan biz. He, Happy Mod. Happy Mod kendisini yükleyecek. Happy Mod kendisini yüklüyor şu an. Girdim. Sana girdim. Happy Mod'a gir. Hadi bakalım ne eklesek, çöp adamla. Çöp adam. Çöp adam. Çöp adam. Heh. Aa, çöp adam çıktı. Çöp çöp çöp. Çöp çöp çöp. Çöp adam, çöp adam, çöp adam, çöp çöp çöp. Çöp adam.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil
Arkadaşlar bunu yükleyelim. Yükle. Oyumu silmemiz gerek arkadaşlar. İki tane oyun sil diyor bana. İki tane. Şempanzi panini sil. Arkadaşlar. Onu silme. Bunu, bunu. Bunu sileceğim arkadaşlar. Bu hmm, fotoğraf çektiriyor. Ohoho. P U B G'yi de siliyorum. Hayır, silmeyeceğim. Oynamıyorum da P U B G. Büyüdüğümde oynayacağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar sinirimi bozanlar yürü gitmesi. Şaka şaka. Babam benim işte benim videolarımı izleyecekmiş. Evet arkadaşlar. Şu anda şu anda şu anda. Yüklemeyelim, o kötü. Şempanzi panini çekmiş. Bakayım. Şempanzi panini mi lan bu? Bu ne? Tun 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 tun. Ya oğlum ya.
Capu capu cappuccino assassino! Assassini capu. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite quando
Ay. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Reklamda çok hızlı doluyor. Hadi bakalım birazcık bekleyelim.
Hmm, yüz olsun doluyor. Az kaldı yüz olmasına arkadaşlar. Şu çizgiyi geçsin, öbürküsünü de geçsin doluyor. Geçti. Az kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Heyecanlı mısın? Aa, yüklendi arkadaşlar. Hadi bakalım girelim. Arkadaşlar, oyun mu siliyor bana? Çöp adam oynayamayız.